Survivor ünlüler ve gönüllülerde yarışan Brezilyalı güzel oyuncu ve ünlü model Larissa Gacemer'e yapılan çocuk baskısı isyan ettirdi. İzleyenleri derinden üzdü. Peki olayın iç yüzü ne? Sosyal medyanın en çok sevdiği çiftler arasında olan Larissa ve Burak Gacemer'i birçoğumuz çektiği ilginç videolar, çılgın danslar ve yaptıkları komik şakalarla tanıyoruz. Ama daha öncesinde de 2013 yılında Panama'da yapılan Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunduğu Survivor Ünlüler Gönüllüler yarışmasında Ünlüler takımında yarıştı. Hilmi Cem İntepe'nin birinci olduğu yarışmada Murat Ceylan ise dördüncü olmuştu. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Güzel insanlar, ben bu video yapmayacaktım ama yapıyorum çünkü ihtiyacım duydum.
Eşi Burak Gacemer ile birlikte çektiği videolar ile binlerce kişi tarafından ilgiyle takip edilen Larissa Gacemer, neden çocuk yapmıyorsun yorumlarına isyan etti ve hayatı ile ilgili bir gerçeği ilk kez paylaştı. Herkesi hüzünlendirdi.
Güzel insanlar, benden doğuştan bir problem var.
Larissa Gacemer 5 Kasım 1988 tarihinde Brezilya'nın Sao Paulo kentinde doğmuştur. 17 yaşında modellik kariyerine başladı. Türkiye'ye gelmesinden önce Brezilya'da 4 yıl tiyatro eğitimi aldı. Türkiye'de ise dizi ve reklam filmlerinde oynadı. İngilizce ve Portekizce biliyor Larissa. Larissa 2016 yılında Türk vatandaşı oldu. Eski basketbolcu Burak Gacemer ile evli olan Brezilyalı model Larissa Gacemer, takipçilerinin sık sık gelen neden çocuğunuz olmuyor sorularına paylaştığı bir video ile yanıt verdi. Bende doğuştan gelen bir hastalık var dedi ve herkesin yüreğini burkan o sözlerle devam etti. Geçtiğimiz günlerde doğurmak istemeyebilirdim. Bu beni daha az kadın yapmazdı. Anne olmak istemeyen kadınları daha az kadın yapmıyor. Anneliğin kutsanmasından çok rahatsız oluyorum sözleriyle dikkat çeken Hazal Kaya, Larissa Gacemer'e destek paylaşımı yaptı. Kaya, söylemeye çalıştığım tam olarak buydu. Bir kadını bedeniyle ilgili böyle açıklama yapmak zorunda bırakan herkes utansın. İnsanlara hadsiz sorular soracağınıza kendinize bir sorun. Bana ne ifadelerini kullandı. Hazal Kaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda beni böyle kabul etti demen çok dokundu bana. Bir an bile dertlenme bu kötü ruhlar yüzünden ifadelerini kullandı.
Güzel insanlar, ben bu video yapmayacaktım ama yapıyorum çünkü ihtiyacım duydum. Çok kötü yorumlara olmaya başladı. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Neden çocuk yapmıyorsunuz? Neden çocuk yok? Güzel insanlar, benden doğuştan bir problem var. Çocuk yapamıyorum. İnesi bunu bilerek Burak'la denedik yıllarca önce. Olmuyor. Burak beni kabul etti böyle. Ben de kendimi kabul ettim. Barıştım. Tamam, yapamıyorsun, ne yapacağız? Tamam. O zaman biz travel yapalım. Seyahatlere çıkalım. Bir şeyler yapalım. Kabul ettim. Allah beni böyle yarattı. Ama siz bana inanılmaz kötü yorumları yazıyorsunuz. Yani sadece bana değil, herkes böyle bir şeyler yazıyorsunuz. İnsanlar ne yaşıyor bilemezsiniz.
Lütfen benden örnek alın, tamam mı? Başka kimse kötü bir şey yazmasın. Ben kabul ettim, mutluyum, görüyorsunuz. Bu sahte değil. Size çok seviyorum, çok öpüyorum.
Gacemer'e ünlülerden de destek geldi ama Brezilyalı modele en anlamlı ve en büyük desteği eşi Burak Gacemer verdi. Eşinin videosunun altına yorum yapan Burak Gacemer, "Sen bana yetersin" dedi. Gacemer'in bu yorumu 228 binden fazla beğeni alırken 1800'e yakında yorum aldı.